İstanbul sağanak yağışın etkisi altında sabah saatlerinde başladı yağmur. Yağışın ardından Esenyurt'ta su baskınları yaşandı. Peki son durum ne Esenyurt'ta? Ayrıntıları bir kez daha Ebrar'dan alacağız. Ebrar, kolay gelsin. Öyle sanıyorum ki bir evin içindesin. Nedir orada son durum? Ne yaşadı o evin sakinleri? Seni dinleyelim hemen.
Hande Koçyiğit, sabah saatlerinde etkili olan sağanak İstanbul'da, özellikle Esenyurt'ta yine bilindik görüntüler oluşturdu. Dediğimiz gibi aslında geçtiğimiz e, yağışta da yine bu manzarayla, tabloyla karşı karşıya kaldı Esenyurtlular ve yine görmüş olduğunuz gibi yine bu noktada birçok evi su bastı. Araçlar yine mahsur kaldı. Bizler de şu anda o su basan, evi su basan e, o noktalardan birindeyiz. Yine Pınar Mahallesi'ndeyiz ve görmüş olduğunuz gibi bir dairenin yatak odasındayız Hande. Bakın hemen eşyaları görebiliyoruz. Eşyalar kullanılamaz hale gelmiş durumda. Bakın buranın sakinleri eşyalarını kurtarmak için yine e, eşyalarını belli bir alana toplamış durumdalar. Görmüş olduğunuz gibi birçok eşya burada kullanamaz halde. Yine hemen yere baktığımızda suları görmek mümkün ki bu şu anda aslında temizlenmiş, yine çekilmiş su. Daha da yüksekteydi su seviyesi bu noktada. Bakın yine e, daire sakinleri kendi imkanlarıyla, kovalar yardımıyla suyu tahliye etmeye, boşaltmaya çalışıyor. Efendim çok geçmiş olsun Cevahir teyzeciğim. E, nasıl oldu? Sabah saatlerinde olmuş.
Sabahın yedisinde bir baktık tuvaletten su taşıyor, su taşıyor. Ben çocuğu zor sokağa attım, eşeği zor topladık. Yani canımızı zor kurtardık. Öyle bir felaket ilk defa başımıza geldi ya.
Peki efendim o sırada uyuyor muydunuz? Ne yapıyordunuz?
Nasıl?
Sabah saatlerinde yedide oldu demiştiniz. Uyuyor muydunuz o sırada?
Uyuyorduk biz, biz uyuyorduk sabah yedide bir baktım. Bir baktım şeyde su geliyor. Tuvaletten buradan içeri su geliyor. Kapıda su geliyor. Ondan sonra ba- bağırdım, çocukları uykuda kaldırdım. Çocuğu sokağa attım. Eşeği topladık. Bir anda topladık. Her şey battı.
Çok geçmiş olsun efendim. Hemen görmüş olduğunuz gibi bakın şu anda belediye ekipleri de şu anda bu noktada tahliye ediyorlar. Bakın hemen boru yardımıyla dışarıya buradaki suyu tahliye ediliyor, boşaltılıyor. Bakın aslında sadece bu noktada e, eşyalar değil, parkeler dahi yerlerinden sökülmüş durumda. Hemen bu noktada bakın binadaki e, komşular da suları tahliye edebilmek için suları işte bu şekilde e, dışarıya atıyorlar ve hemen bu boru yardımıyla da dışarıya gönderiliyor. Hemen şu, şöyle ilerlediğimizde mutfağı da görebilmek mümkün ancak mutfağa girmeden önce hemen şöyle başka bir odaya ilerleyelim. Bakın hemen boru yardımıyla demiştik. Buradaki boru dışarıdan buraya evin içerisine getirilerek işte su bu şekilde tahliye ediliyor, dışarıya gönderiliyor. Hemen görmüş olduğunuz gibi aslında sabah saatlerinde dediğimiz gibi buradaki su birikintisi seviyesi çok daha yüksekteydi. Çalışmalar neticesinde şu anda bu oda hemen sudan arındırılmış bir vaziyette ancak eşyalar ne yazık ki kullanılabilir halde değil. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Yine bir başka odaya geçelim. Kameraman arkadaşım Fatih Durmuş'la birlikte. Bakın yine bu noktada da yine mutfakta şu anda sudan arındırılmaya çalışılıyor.
Dört kişilik bir aile yaşıyordu bu noktada, bu dairede. Ee, sabah saatlerinde yedide bir anda oldu, ne olduysa dediler ve bir anda evi su aldı dedi burada oturan e, Cevahir teyze de. Hemen görmüş olduğunuz gibi aslında sabah saatlerinden itibaren kendi imkanlarıyla suları tahliye etmeye çalıştılar ve şu anda da belediye ekipleriyle birlikte sular tahliye ediliyor. Evet, aslında Esenyurt'ta bu tabloyla uzun zamandır karşılaşılıyor. Hem e, buradaki Esenyurtlu vatandaşlar da aynı şeyi söylüyor. Geçtiğimiz Temmuz ayında da yine birçok evi su basmıştı Hande ve birçok evde yine aynı görüntüler meydana gelmişti. Araçlar mahsur kalmıştı. Şu anda da nitekim aynı görüntüler var ve özellikle uzmanlar saatler on beşe kadar dikkat diyor, sel uyarısı var diyorlar. Ee, önemli bir uyarı ve özellikle su baskınlarına, taşkınlara karşı ve trafikte yaşanabilecek olumsuz durumlara karşı oldukça dikkatli olmakta fayda var diyorlar. Hemen şöyle biraz daha ilerleyelim. Bakın şu anda hemen boru yardımıyla görmüş olduğunuz gibi sular hemen tahliye edilmeye çalışılıyor. Hemen suyun borular kısmıyla getiriliyor ve şu an evin içerisindeki su işte bu şekilde dışarıya gönderiliyor. Dediğimiz gibi bu noktada özellikle su seviyesi bir metreye kadar çıkmıştı. Şu anda çalışmalar neticesinde biraz daha o su seviyesi düştü ve şu anda da aslında bazı odalar hatta sudan arındırılmış durumda. Şöyle söyleyelim, bir önceki yayınımızda da yine başka bir bodrum katını göstermiştik sizlere. Özellikle Esenyurt'ta pek çok bodrum katında bu tabloyla karşılaşıyoruz ve her noktada da işte bu borular var. Bu boru yardımıyla da sular tahliye ediliyor. Toparlayacak olursak özellikle saatler öğle saatlerine dikkat diyelim ve e, sağanak, gök gürültülü sağanak bir şekilde yine Esenyurt'ta da devam ediyor ve birçok noktada da saatler on beşe kadar devam etmesi öngörülüyor ve özellikle sel riskine, Marmara'da sel riskine de değiniliyor diyelim ve bizler de buradan vatandaşları uyarmış olalım ve sözü tekrardan Esenyurt'tan size bırakalım.